Milyonlar onu tanıyordu. Parlak filtrelerle süslenmiş gülüşü, lüks otellerde çekilmiş fotoğrafları herkesi kıskandırıyordu. Yorumlar "Hayatın muhteşem, keşke senin gibi olabilsem" diye dolup taşıyordu. Ama kimse o paylaşımları çekip silmeden önce odasında tek başına ağladığını kimse görmüyordu. Bir gece aniden hesabını sildi. Nobranlık diye eleştirdiler. Oysa o depresyon ilaçlarının yanında boş şarap şişeleriyle uyanmış, sonunda dayanamamıştı. Telefonu eline aldı, aylardır görüşmediği bir çocukluk arkadaşını aradı. Açmasından çok ümitli değildi. Telefon ilk çaldırışta açan ses, "Sesin iyi gelmiyor, neredesin? Hemen geliyorum," dedi. Kapıda sarılırken, "Yanındayım, yalnız değilsin, her zaman yanında olacak biri olduğunu hatırlatmaya geldim," diye fısıldadı. Yatağının kenarında duran ödüllerle elinde tuttuğu tek samimi mesajın ekran görüntüsü. Takipçi sayın değil, kapının çalındığında gelen sesin ölçsün değeri. Çünkü gerçek hayat karelerin dışında yaşanır.